Kızlar, beklenen an geldi. Ayağa kalkalım lütfen. Birazdan on altın bilezik sahibini bulacak. Ama ondan önce haftanın en değerli çeyrek altınını sahibine teslim etme vakti. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce yine eksi ikilerimiz var. Böyle bir günde bu hatalar nasıl yapılıyor? Pes. Günün ilk eksi iki ceza puanı alan gelinini açıklıyorum. Cansu, sensin. Eksik tabak çıkardın. otuz yapman gerekirken sen yirmi beş tane yaptın. Verilen sayı tam yapılmak zorunda. Herkese aynı süre veriliyor. Herkes aynı çabayı gösteriyor. Eksi iki. Bir eksi ikimiz daha var. Günün bir diğer eksi iki ceza puanı alan gelini Tuğba, sensin. Senin de tabağın eksik. Sen de yirmi yedi tane yaptın. Eksi iki, üzgünüm. Sen stres yüklenince hata yapıyorsun. Sabah direkt morali bozuldu ve hata yapıyorsun.
Demoralize olunca öyle oluyor, evet.
Direkt yani, evet. Burada stres yönetimi çok önemli. Tabii ki bu eksilerle birlikte bütün dengeler de değişti. Şimdi hazırsanız haftanın son çeyrek altınını kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altın kazanan gelin Tuğba.
Bir de verebilirim, üç verdim gene bak.
Bir de verebilirdim, üç verdin. Sağ ol.
Tebrik ederim.
Hala söyleniyorsun Gönül abla.
Söyleniyor.
İnanılır gibi değil. Bileziğimizi alalım. Bütün hafta bunun için savaştınız. Bunun için ter döktünüz. Her şey bu elimdeki servet değerindeki on altın için. Şimdi hazırsanız bu haftanın en yüksek puanını alıp on altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum.
Altını çizeyim, tamı tamına seksen üç puanla on altın bileziği kazanan gelin... Tamam, açıklıyorum. Tamı tamına seksen üç puanla en yakın rakibine sadece beş puan fark atarak on altın bileziği kazanan gelin Tuğba!
Kura mura da yok değil mi? Aman. Ay Tuğba'cığım. Ay tebrik ederim aşkım.
Beyhancığım öyle bakma, çalış senin de olur.
Bak Beyhan teyze.
Ay.
beş puan, beş.
Ay. Oh eline sağlık.
Tebrik ediyorum.
Bayılacağım. Yemin ediyorum bayılacağım.
Beyhan Sultanım, sen bugün bilezikleri aldın buradan benim gibi Tuğba'nın kollarına taktın. Hayırlı olsun da bence, payın var ya.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Çeyreği de kaptın, bilezikleri de. İki hafta aradan sonra bilezik kazandın.
Evet.
Altın listede ne oldun?
Heyecanına Miyoş'u geçtim, Yeşo'yu geçtim.
Ay.
Evet, tebrikler.
Tebrik ederim kızım.
Yeşim yetmiş sekiz puanla ikincisin.
Kısmet diyelim.
Maalesef.
Olmadı.
Kayınvaliden artık sana alır ya da şu pırlantasını sana takar. Gerçi parası da ödenmemiş. Peki, karşımda iki tane dişli, hırslı, burada olmak isteyen gelinlerim. İkisi de yeni gelin, Ceren ve Cansu var. Ceren, neden burada kalmalısın?
Neden burada kalmalıyım? İyi yemek yaptığımı düşünüyorum. Altınları da kazanmak istiyorum. Bu sebeplerden dolayı burada kalmalıyım diye düşünüyorum. Buraya da uygun olduğumu düşünüyorum.
Kalırsan daha çok çaba göster. Yakan boş, kollarım boş. Cansu.
İyi yemek yaptığımı düşünmüyorum, eminim. Kalmam gerektiğini düşünüyorum. Gayet de dişli bir rakibim, yapabilirim. İstediğimi alabilirim yani.
Peki. Hala inanmanız güzel. Buna çok saygı duyuyorum. Olması gereken bu. Ama maalesef e, dakikalar sonra ikinizden birisiyle buradan yollarımızı ayırıyoruz. Vedalaşıyoruz. Şimdi hazırsanız Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimizi açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz Cansu, erken bir veda oldu.
Erken oldu.
Ne söylemek istersin?
Biraz hastaydım. Biraz bu ara, bu hafta yemekten daha çok farklı şeylerle uğraştım. Onun da etkisinin olduğunu biliyorum.
Gelinimiz Cansu ve kayınvalidemiz Semiha Hanım. Alkışlarla. Aferin sana, bunu itiraf etmem bile güzel. Bir de buradan gitmeden kayınvalidenin elini öp çabuk.
Evet.
Evet.
Öp.
Hadi neyse iyisin. Ben iyi değilim şu an. Ben çok gerildim.
Neden iyi değilsin?
Ben ben gerçekten bak benim başım falan dönüyor.
Bir aldın diye mi?
Elim ayağım titriyor.
Ay ne gereksiz gereksiz.
Bak yok gereksiz değil. Bak iyi değilim şu an ben. Ay.
Ay. Cansu. Ay Cansu. Ay ben bakayım.
Cansu hayırlı olsun Cansu.
Bakabilirsin. Babaanne oluyorum kızlar. Kaç gram?
Gör
Kaç gram?
kırk gram.
gör Beyhan Öksüz.
Bir dakika. Sen de git böyle başka gelinleri sevindir.
Cansu.
Hepinize teşekkür ederim.
Çok deli dolu, çok canlı, yani gerçekten böyle ele avuca sığmayan bir genç gelinimiz.
Heyecanlı.
Niyeti asla kötü değil. Yani hepimiz tanıyoruz zaten.
Değil.
Yaramaz çocuk gibisin.
Bakın arkadaşlar, hazırsanız bu güzel şeyi okuyorum. Aşk çorap gibidir.
Aa.
Her daim çifttir ve birbirine uyumludur.
Bakın çorap. Evet.
Sen benim sahip olduğum en güzel çorapsın.
Evet.
Ömür boyu mutluluğa imzamızı atarken sizlerin de yanımızda olmasından büyük mutluluk duyacağız.
Vallahi mantıklı.
Cansu Metin.
Ee, sen de büyüyeceksin, daha olgunlaşacaksın. Kayınvalidenin kıymetini bil. İz bıraktın. Seni güzel anacağız, merak etme. Seni seviyoruz.
Teşekkür.
Alkışlarla. Ah, evet, vedalar bu işin bir parçası. Haftaya Beyhan abla orada kaldı.
Kaldı o.
Kalır zaten. Haftaya yeni bir gelin ve kayınvalidem var. Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın. Bugünün puan durumu şöyle. Tuğba yirmi bir eksi iki on dokuz puan, Yeşim on altı puan, Ceren on dört puan, Cansu beş eksi iki üç puan. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Tuğba seksen üç puan, Yeşim yetmiş sekiz puan, Ceren elli iki puan, Cansu otuz bir puan.